Herkesin merakla beklediği üniversite yerleştirme sonuçlarını Ö S Y M on yedi Ağustos iki bin on iki tarihinde açıkladı. Artık öğrencileri yeni bir heyecan, üniversiteye kayıt aşamasının heyecanı sardı. Üniversiteye kayıt yapılırken hangi belgeler gerekli, kayıt aşamasında nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Biz de bu soruların yanıtını alabilmek için yirmi dört muhabiri Osman Küçükdal'a döneceğiz. Ve Osman'ın yanında da bir eğitimci ve öğrenci konukları olacak. Osman, sana bırakalım sözü. yedi Eylül'e kadar kayıtlar yapılabilecek sanırım. Nelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet Remziye Demirkol, siz de söylediğiniz gibi sonuçlar on yedi Ağustos'ta açıklandı ve üniversiteyi kazanan öğrencileri şimdi de kayıt heyecanı sarmış durumda. Kayıtlar bugün itibariyle başladı ve yedi Eylül'e kadar da devam edecek. Biz de hem öğrencilerle hem de hocalarımızla bu kayıt süresini, sürecini konuşacağız. Konuğum Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
E, tabii teşekkür ederiz. E, tabii öğrenciler heyecanlı ama tabii siz de heyecanlısınız. Zira onları üniversiteye kaydetmek e, zor bir süreç. E, sizi de heyecanlandıran bir süreç. Evet. Neler yaşıyorsunuz? Bugün başladı. Gördüğümüz kadarıyla da oldukça kalabalık, sürekli öğrenciler geliyor.
Evet, heyecanlı ve tatlı buluşmanın aslında ilk günü diyebiliriz. Sonuçta bugünkü e, başlangıç ve yedi Eylül'e kadar e, devam edecek olan bu kayıt haftasında e, üniversiteli olmanın e, heyecanının ilk oksijenini, ilk teneffüsünü bu koridorlara gelerek e, ve üniversite içerisinde çalışan insanlarla ilk e, yüz yüze e, konuşarak, temasta bulunarak öğrencilerimiz o heyecanı tadıyorlar diye umuyorum.
Gerçekten kampüsten içeri girerken bile insan gerçek hani böyle ruh hali değişiyor.
Evet. Tabii, tabii. Her yıl aslında bizler de hoca olarak ben hep eskiye dönerim. Öğrencilik yıllarıma, ilk üniversiteli olmaya başlamaya e, bir adım attığım o kayıt gününü hatırlarım. Ailemle, rahmetli annemle, babamla o gününü neler yaşamıştım, neler hissetmiştim. Onları hep canlı, o tortuyu bugün de öğrencilerimin e, bir anlamda yüreğinde, zihninde, hatta gözlerinde görür gibiyim. Dolayısıyla bu bir paylaşım, bu iki tarafın, yani bir bir üniversiteyi, bir eğitim dünyasını, çatısını buluşturan iki ögenin, iki unsurun, yani öğrenci ve hoca buluşmasının belki de ilk heyecanlı günü.
Evet hocam, bugün itibariyle başladı kayıtlar. yedi Eylül'e kadar devam edecek. Ee, öğrenciler sürekli geliyor. Ee, yaşadıkları, karşılaştıkları sorunlar nedir? Ee, eksik bıraktıkları evraklar oluyor mu bu bakımdan tamamlamak açısından?
E kuşkusuz yani bu e, başlangıç itibariyle bir de bu, bugün de birinci günü e, bir takım eksiklikler oluyor ama genel olarak ben e, çok donanımlı, hazırlıklı geldiklerini gözlemliyorum. E, işte meselenin bir e, bürokratik açıdan arzulanan, istenen evrak boyutu var. Öte yandan e, elbette dersleriyle ilgili kendilerinin çok merak ettikleri e, sorular oluyor. Onları e, cevaplamak, onları...
Nelerdir hocam o, o sorular mesela? İlk günden en çok karşılaştığınız sorular.
Tabii önce ne zaman başlayacağız derslere? Derslerimiz işte haftanın her günü mü olacak? Her gün acaba biz üniversitede olabilecek miyiz? E, günün kaç saatini derste geçireceğiz? E, bunun dışında etkinlikler, sosyal etkinlikler e, türü, e, işte o tür faaliyetler varsa bir kayıt gerekiyor mu? Şimdiden onlarla ilgili bir başvuru yapmamız gerekiyor mu gibi. E, genellikle bu tür e, sorular ve beklentilerle karşılaşıyoruz.
Eksiklikler olarak neler dikkatinizi çekti ilk günden? Gerçi birkaç saat oldu kayıtlar başlayalı. Belki bu soru biraz erken ama hani eksik olarak gördüğünüz noktalar var mı?
Evet, evet. Bir parça e, özellikle bizim üniversitede burslu öğrencilerin e, birinci güne gözlemlerimi yansıtmak gerekirse e, yoğun bir şekilde başvurduğunu görüyoruz hemen ilk saatler itibariyle. Onun getirdiği belki büyük bir yoğunluk içerisinde biraz beklemeler, biraz o konuda işte e, sıra e, onlara da gelecek ve onun heyecanı yaşadıklarını görüyoruz. E, işte belki ufak tefek diploma örneği vesaire gibi işte puanlamayla ilgili bir takım belgelerde e, eksiklikler ama e, eksiklikler ama bu çok böyle hani e, siz sorduğunuz için özellikle e, kurcaladığımda tek tük çıkabilecek şeyler.
Evraklarda eksiklikler, evet. Diploma mutlaka gerekiyor.
Genel olarak çok da eksikli gitmiyor. E, öğrencilerin çok bilinçli olduğunu gözlemliyorum. E, ve yine bu ilk günün heyecanıyla e, belki beklenilden çok daha fazla büyük bir tazikle ve sayıyla karşılaşıldığını görüyoruz.
O da dikkatimizi çekti. Oldukça kalabalık şu anda kampüsteyiz.
Çok kalabalık birinci gün olmasına rağmen.
Ciddi yoğunluk var.
E, bu da sevindirici. Biz hep millet olarak son güne işini bırakan e, olarak adlandırılırız ama e, bunun da yavaş yavaş düzeldiğini ya da düzelmesi konusunda bir görüntü olarak e, algılayalım ve altını çizelim. E, ilk gün, ilk saatler e, hemen o heyecanla ama bu tabii önemli ölçüde e, genç yüreğin e, bir refleksi ve heyecanının dışa vurumu olarak da yorumlanmalı.
Hocam evraklarda bir eksiklik oluyor mu? İşte bir diploma gerekli. E, Ö S Y M'nin kazandığı belgesi.
Evet.
Bu noktalarda bir eksiklik var mı öğrenci?
Hayır, hayır, hayır. Yani öyle çok ciddi bir eksiklik e, yok. Zaten münferit o tür şeyler olduğunda da anında bilgilendiriliyorlar. Süre de müsait ona. Onun hemen telafi etmeleri de mümkün. Ama yine söylüyorum, öyle sistemli, geniş, herkesi çok fazla e, üzecek düzeyde bir eksiklik e, şu ana kadar yaşanmadı.
Hocam bir öğrenci arkadaşımıza da soracağım. O da bugün kayıt oluyor.
Kuşkusuz, tabii, tabii, tabii.
Heyecanlı soracağım. Ancak size son bir soru sormak istiyorum. yedi Eylül'e kadar süre var.
Evet.
Tavsiyelerinizi alalım bu noktada.
Dediğim gibi son yine dakikalara bırakmayacak şekilde her zamanki gibi temkinli, tedbirli, o heyecanımızı da yitirmeden bir an evvel kazandığımız okullara, yerleştirildiğimiz üniversitelerle doğrudan temas kurarak onlarla ilgili bu heyecanı hemen o kampüslerle, oradaki çalışan insanlarla, hocasıyla, personeliyle paylaşarak o heyecanı artık bundan sonra üniversiteli olmanın keyfini, dikkatini, enerjisini, iradesini göstermelerini diliyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, hayırlı olsun diyelim. Ee, bugün ilk gün e, kayıt oluyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Bölümünüzü soralım.
Sağlık yönetimi. yüzde elli burslu kazandım. Ee, sabah erkenden geldik saat dokuzda.
dokuzda. İlk günün ilk saatinde buradaydınız.
Evet, ilk günün ilk saatinde geldim çünkü şu an evet çok heyecanlıyım.
<laughs> Biraz heyecan var herhalde.
İnanılmaz kalabalık şu an. İyi ki dedim yani öğlen gelmemişim.
Sabah geldik, kaydımızı yaptırdık. Şu an kayıt oldum. İnanılmaz heyecanlıyım.
Peki evraklarda bir sorun yaşadınız mı? Bir eksiklik, her şeyi tam hazırladınız.
Evet, her şeyi hazırlamıştım zaten. Hani ben gördüm zaten burada eksik getiren bayağı insan oldu, geri döndüler.
Var mı? Ee, eksik getiren var.
Bende yok bir eksiklik.
O zaman size evraklarınızı tam getiren bir öğrenci olarak hani nelere dikkat edilmeli, etmeli öğrenci? Onun, onun tavsiye...
Yani ikametgah almayı unutuyorlar. E, fotoğraf eksik oluyor hani dosyalara koyulduğu için. Onlara dikkat etsinler diyorum. Zaten sitede yazıyor hani neler getirilmesi gerektiğini. Onlara dikkat ederlerse iyi olur diye düşünüyorum.
Ö S Y M'nin resmi sitesine yazıyor.
Evet.
Kaydınız oldunuz mu?
Kaydım oldum. yirmi dördünde okul açılacak. Onu bekleyeceğiz şimdi bakalım.
Heyecanlı bir bekleyiş başladı.
Evet, başladı.
Heyecanınız da zaten okunuyor yüzünüze. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki oldu, kolay gelsin. Evet Remziye Demirkol, tekrar etmek gerekirse kayıtlar bugün başladı. yedi Eylül'e kadar da devam edecek. Evraklarını eksik getirmeyen öğrenciler mutlaka kayıda gelmeden önce Ö S Y M'nin resmi sitesine bakmalı diyelim ve sözü buradan size bırakalım.